CIA 1950'lerde MK Ultra adında gizli bir program başlattı. Amacı insan zihnini kontrol etmek. Üniversite öğrencileri, hastalar ve hatta kendi ajanları bile bu deneylerde yer aldı. Çoğu başlarına geleceklerden habersizdi. Hipnoz seansları, bilinç değiştirici maddeler ve farklı psikolojik teknikler. Hepsi insanların rızası olmadan test edildi. 1953 yılında CIA ajanı Frank Olson'un beklenmedik vefatı projenin karanlık yüzünü ortaya çıkardı. 73'te proje sonlandırıldı ve belgeler imha edildi. Ancak 75'teki senato soruşturmaları gerçekleri gün yüzüne çıkardı. Bu gizlilikten mi yoksa belgelerin yok edilişinden dolayı mıdır bilinmez. Fakat tarihin gizli kalmış suikastlarının faillerinin bu proje kapsamında kullanıldığı savı dilden dile konuşulmaya devam etmektedir. Bu ölüm iddialarının en önemlileri ise John F. Kennedy, Marilyn Monroe ve John Lennon. Cinayetlerin failleri Lee Harvey Oswald ve Mark David Chapman'ın ifadeleri şaşırtıcı bir şekilde aynıydı. Zihin kontrolü. Chapman'ın ifadesinde şu sözler yer aldı. Kanımda hiçbir duygu yoktu. Hiçbir öfke yoktu. Beynimde ölü bir sessizlik hakimdi. Ölüm, soğuk sessizlik. Kalkıp yürüyene kadar devam etti. O bana baktı ve ilerledi. Sonra kafamda onu duydum. O bana tekrar ve tekrar yap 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 diye emir verdi. Oldukça ilginç değil mi? Bu olay devlet kurumlarının etik değerlerinin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.